Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman'dan gelen video görüntüyü sunacağız arkadaşlar. Bildiğimiz gibi oyuncumuz artık bir yıla yakındır ki İtalya'da yaşıyor ve İtalyanca'da çok güzel konuşan oyuncumuz İtalyan fanları tarafından beğeniliyor ve seviliyor. Şimdi oyuncumuzun fanlarıyla buluştuğu anı sizler için paylaşıyorum. Buyurun gelen görüntüleri sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Capito?
Sì, vero?
Ah,
Guarda la foto, John, ti prego.
Anche se mi portate dei dolcini.
tantissimo già.
Non, non basta.
Ti piace la crema di limoncello?
Non mangio mai.
Crema di limoncello.
Già la foto.
Non è la crema, è il liquore.
Oh, mamma mia.
Ah, liquore.
Voltina, voltina, voltina.
Eh sì, si chiama crema di
Voltina.
Non me la
limoncello.
Non lo so, mi piacerebbe forse.
macchiare però.
Mi si è impallato anche il telefono.
Sì.
Zucche- Troppo zucchero?
No, è caratteristica
Dentro?
Sei riuscita, Anna Maria?
anche sorrentina, è un liquore sorrentino.
No, mi sembra.